Tamam.
Hı hı.
İşte ihtiyaç sahipleri için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Amin.
Şu gördüğünüz yerde oturuyorum. Kiradayım.
Şu iki yerde öyle değil mi?
Evet.
Hı hı, evet.
800 kira veriyorum.
Evet.
İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın inşallah.
Kızım 5 yaşında, oğlum 4 yaşında.
Kaç yaşındasınız?
28 yaşındayım.
Maşallah çok da gençsiniz Ayşe Hanım. Eşinizi kaybettiniz.
Evet.
Göçtü.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Kaç sene oldu eşinize?
Eşimin işte Ağustos'ta bir sene olacak.
O çok taze.
Hı hı.
Allah mekanını cennet etsin.
Amin.
Size sabır versin inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Başka geçim kaynağınız da yok. İki çocuğunuza bakıyorsunuz.
Evet.
Aha, çocuklar kaç yaşlarında Ayşe Hanım?
İşte kızım 5 yaşında, oğlum 4 yaşında.
Evet. Allah bağışlasın.
Sağ olun. Allah razı olsun.
İnşallah hayırseverlerimizin desteğiyle biz sizlere yardımcı olmaya çalıştık.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kiranızı, faturalarınızı ödemeye çalıştık.
Ha, evet. Gerçekten.
Gıda yardımları yaptık.
Sağ olun. Allah.
Düzenli olarak da alışveriş yapabileceğiniz marketimizin bilgisini de size verdik.
Evet.
İnşallah Rabbim bütün darda kalanların yardımcısı olsun.
Amin. Rabbim niyetinizi kabul etsin inşallah. Siz de aracı olduğunuz için.
Bağışçılarımızdan duanızı eksik etmeyin Ayşe Hanım.
Rabbim ne sıkıntınız varsa gidersin inşallah.
Ecmaîn inşallah hepsinin.
Çok sağ olun.
Amin, amin. Şurayı da ben bir çekeyim odanızın halini. Evet, güneş asla girmiyor. Karanlık bir dehlizde yaşıyorlar. İki çocuğuyla beraber. Ayşe Hanım 28 yaşında, 4 ve 5 yaşındaydı değil mi?
Hı hı.
İki çocuğuyla beraber burada yaşamaya çalışıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buralarda görmüş oldunuz.
Hı.
Hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Bizleri buraya ulaştırdıkları için Allah razı olsun.